Herkese merhaba arkadaşlar. Webix Akademi olarak grafik programlarını Illustrator'le tanımaya başlayacağız. Öncelikle Illustrator nedir, ne amaçla kullanılır onu anlatayım ben size. Illustrator ağırlıklı olarak grafik tasarımcılarının, ajansların, matbaaların kullandığı bir yazılım. Bu yazılımla baskıya gidecek işler ya da internet ortamındaki görseller hazırlanıyor. Photoshop'tan farklı olarak resimler üzerinde çalışmıyorsunuz. Ağırlıklı olarak vektörel dediğimiz matematiksel çizgiler, objeler üzerinde çalışıyorsunuz. Tabii ki bir şekilde sonuçta içine resim alıp resimde işleme özelliğine sahip. Fakat en büyük avantajı görselleri vektörel olarak, yani tamamen bir matematiksel ifadelerle büyütüp küçültmesi ve bu şekilde de herhangi bir veri kaybı olmaması. Sonuçta Photoshop'a alternatif değil, tam tersine Photoshop'la birbirini tamamlayan bir yazılım. Photoshop'la yaptıklarınızı bununla, bununla yaptıklarınızı Illustrator'la yaptıklarınızı Photoshop'la yapamazsınız. İkisi birbirini tamamlıyor. Kısaca Illustrator'ü tanıyalım. File menüsü, Edit menüsü, Obje menüsü, Type, Select, Effect, View, Window ve Help menülerinden oluşuyor. Ana menüleri bu şekilde. Klasik Windows kullanıcılarının aşina olduğu menüler bunlar. Menülerin altındaki seçenekler sizi korkutmasın. Kullandıkça ne kadar kolay ve ne kadar rahat kullanımların olduğunu göreceksiniz. Sağ taraftaki toolbarlar değişik özelliklere sahip olabiliyor. Şuradan açabiliyorsunuz Windows menüsünden. Programın ana tools'u da sol tarafta olan menü. Burada ağırlıklı olarak kullanacağınız ana ok, Subselection ok. Derslerimizin ilerleyen bölümlerinde anlatacağız bunları. Seçim okları, Pen Tools, Text aracı, Line Tool aracı, kare ve bunun altında basılı tuttuğunuz zaman açılan diğer nesneler, objeler. Fırça, kalem, silgi, döndürme ve boyutlandırma araçları, özel boyutlandırma araçları ve seçim araçları yine. Perspektif grid ve diğer bir Shape Builder Tool, nesne biçimlendirme aracı. Mesh Tool, nesnelerin üzerinde yine boyutlandırma yapabiliyorsunuz. Gradient Tool, diğer yazılımlarda sıkça gördüğünüz bir araç. Eyedropper, renkleri seçmeye yarayan bir araç. Yine diğer yazılımlarda Photoshop'ta sıkça kullanılıyor. Blend Tool'da nesneler arası çoğaltma işlemini yapıyor. Sembol spreyimiz var. Grafik araçlarımız var. Excel'deki matematiksel ifadeleri grafiklerle göstermemize yarıyor bu araç.
Artboard sayfalar üzerindeki düzenlememizi yapmayı sağlıyor. Slice Tool'da kesim aracı. El ve büyüteç tahmin edebileceğiniz gibi ekran üzerinde rahat hareket etmemizi sağlayan araçlar. Buradaki pasif araçlar ise programda herhangi bir sayfa açtığımız zaman aktif oluyor. Şöyle ki oradaki pasif araçlara File'den New menüsüne bastığımız zaman, OK dediğimiz zaman aktif olduğunu göreceksiniz. Şimdilik bu kadar. Genel hatlarıyla Illustrator bu menülerden ibaret. Şu sağ taraftaki menüleri de dediğim gibi Windows ana menüsünden açabiliyorsunuz. Buradaki her bir alt menü, alt pencerenin buradaki sağ taraftaki toolbar'a yerleştirildiğini şimdiden söyleyeyim. Align penceresi mesela örnek olarak bu pencereyi ayrı bağımsız da kullanabileceğiniz gibi buradaki herhangi bir toolbar'ın içine de sürükleyip bırakabilirsiniz. Buradan da istediğiniz herhangi bir pencereyi çıkartıp bağımsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Genel hatlarıyla menüler bu şekilde. Edit menüsünün altında editlemekle alakalı yazıları özellikle düzenlemekle alakalı kopyala yapıştırlar var. Arama, find and replace, textleri bulup değiştirme araçları var. Yazım hatalarını kontrol etme var. Edit Colors'ta renklerle alakalı yine değişiklikler, renk tanımlamaları var. Diğerlerini de buradaki menülerdeki diğer seçenekleri de ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Obje menüsüne gelince obje menüsünde gruplama. Bu menülerin çoğunun kısa yolları da var arkadaşlar bu arada. Onu da hatırlatayım. Gruplama, kilitleme, kilitleri açma, gizleme, transformasyon, dönüşüm, dönüştürme araçları mevcut. Clipping mask'ler, perspektif görünümlerle alakalı araçlar mevcut. Type menüsü fontları, font boyutlarını ve özel font kütüphanesini açabiliyorsunuz. Yine fontlarla ilgili düzenleme ağırlıklı olarak bu menüden yapabilirsiniz. Select menüsü de objeleri seçme, belli bir kritere göre seçme, nesneleri seçme, deselect, reselect bunlar seçili nesnenin dışında olan nesneleri seçmekle alakalı yine seçim seçenekleri. Adı üstünde zaten select menüsü. Efekt menüsü de değişik efektler verebiliyorsunuz. 3 boyutlu efektten başlamak suretiyle video efektlerine kadar gidebiliyor. Diğer bir menü View menüsü. Çalıştığınız ekran üzerindeki görünümlerle alakalı size yardımcı olacak bir menü. Bu menü de dediğim gibi kısa yollardan tamamen kullanılabiliyor. Bu kısa yollar şimdilik gözünüzü korkutmasın. Illustrator'ı kullandıkça bunlara da aşina olacaksınız ve çok rahatlıkla kullanabileceksiniz.
Windows menüsüne gelelim. Windows menüsünde de dediğim gibi mevcut olan sağ taraftaki toolbar üzerindeki araçları açıp kapatabilirsiniz. Yeni araçları ekleyebilirsiniz. Extensionlardan Color denilen renklerle alakalı bir araç var. Onu kullanabilirsiniz. Yeni extensionlarınızı ekledikçe burada görebilirsiniz. Windows'ların yerleşimini ayarlayabilirsiniz vesaire. Yardım menüsünde de klasik bütün yazılımlarda olan Help ve About menüleri var. Register'lı bir yazılımsa zaten Product Registration, Deactivate, Updates, bunlar Updates'in aslında kapalı olmaması lazım ama şu ikisi kapalı olur. Updates şu an kapalı bizde. Onunla alakalı bir yorum yapmayacağım. File menüsü klasik Windows yazılımlarının hemen hemen hepsinde olan standart bileşenleri içeriyor. Burada ekstra bir Document Color Mode var. Burada ağırlıklı olarak CMYK olarak çalışacağız. Matbaa için söylüyorum. Grafik tasarımcısıysanız ve eğer grafikleriniz, tasarladığınız çizimler, illüstrasyonlar bilgisayar ortamında kullanılacaksa RGB'yi seçeceksiniz. Fakat diğer her türlü basılı materyaller için CMYK'yı seçmeniz gerekiyor. Şimdilik bu kadar. İnşallah ilerleyen derslerimizde bununla ilgili daha detaylı bilgi vereceğiz. Hepinize kolay gelsin.